Bu videoda post güncelleme işlemini yapacağız. Post nokta J S dosyasındayız. Güncelleme işlemini yapabilmek için updateDoc metoduna ihtiyacımız var. Firebase Firestore içerisinde bulunan updateDoc'u buraya import ediyorum. Güncellenecek olan belgeye erişmemiz lazım. O yüzden de doc metoduna ihtiyacımız var. Doc metodunu da import ettim. Bizim post sayfamızda veri yükleme işlemini yaptığımız fonksiyonumuz vardı. Fonksiyonumuzun adı handleSubmit'ti. HandleSubmit işleminde açıklamanın boş olup olmadığını kontrol ettikten sonra postlar koleksiyonuna erişiyorduk. Buraya veri ekleme işlemini gerçekleştiriyorduk. Şimdi ben bu kodları çalıştırmadan ekleme mi, güncelleme mi onun ayrımını yapmam lazım. Ayrımını yapabilmek için de post useState içerisindeki I D properties'inin alanının olup olmadığını kontrol edeceğim. Eğer alanı varsa demek ki güncelleme işlemi yapmaya çalışıyoruz. Alan yoksa ekleme işlemi yapabiliriz. Evet, postun açıklaması boş geçilemez dedikten hemen sonra bir if kontrolü yapıyorum. If else yapısı oluşturacağız. Post dolduktan sonra postun içeriği varsa kontrol et. Property'yi nasıl kontrol edeceğiz? As has own property metodumuz var. JavaScript metodu. Has own property içerisine I D'yi yazdığım zaman string olarak bu I D alanının olup olmadığını post nesnesinde arayacak. Tabii ki varsa true döndürecek bize. Yoksa false döndürecek. True döndüğü zaman if bloğu çalışacak. False döndüğü zaman da else bloğu çalışacak. O zaman buradaki koleksiyona erişme ve belge ekleme işlemlerini else bloğu içerisine taşıyabilirim. En sonunda da set post diyoruz. Açıklama yapıyoruz. Bunu da içeride yaptırabiliriz. Tabii bir Toastify da oluşturalım. Onu daha sonra yaparız. Şimdi güncelleme işlemini yapalım. Güncelleme işlemi olduğunda güncellenecek olan belgeye erişmemiz lazım. Belgenin I D'sine bakarak erişiyoruz. Const diyorum. Dokümanın referansı doc metodunu çalıştırdım. D B parametresini alacak. Hangi koleksiyon? Onun I D'sini alacak. Postlar koleksiyonu. Belgenin I D'sini isteyecek bizden. Post nokta I D. Dokümana eriştik. Dokümanı güncellememiz lazım. Const Güncel post diyorum. Eşittir yaptım. Şöyle üç nokta post dedim ve tarih alanını getiriyorum. Tarih alanını tekrardan güncelleyeceğiz. Yeniden güncellendiği için tarihi değiştireceğiz. En sonki hali kalsın istiyoruz. Burada güncel post nesnesi oluşturduk. Postun içerisindeki property'leri getirdik. Yani postun güncelleme işlemi için içerisindeki property'ler, açıklama ve I D alanları. Açıklama alanı direkt buradan geliyordu. Sonra da değiştiriliyordu text area içerisinde. Değiştirilmiş halini yakalamış olduk. Güncel post oluşturduk. Bizim tabii koleksiyonun içerisinde diğer e, bilgiler de vardı. Kullanıcı I D, kullanıcı ad gibi. Bu bilgileri de değiştirmeyeceğiz. O yüzden güncel post içerisinde yazmıyoruz. Update doc metodu yazılmadığı zaman o alanlar herhangi bir değişiklik yapmayacak. Evet diyorum. Handle submit zaten asenkron bir fonksiyondu. Evet, update doc diyorum. Bu metodu çalıştırıyorum. Bu metot öncelikle dokümanın referansını, daha sonra ikinci parametre olarak da güncellenecek data nesnesini istiyor. Benim dokümanım referansı docref, data yani verim de güncel post. Evet, bunu yaptıktan sonra güncelleme işlemi gerçekleşecek. Güncelleme işlemi gerçekleştikten sonra toast nokta success diyorum. Başarılı bir işlem olarak post güncellendi yazdırıyorum. Tabi burada ayarlarını da yapalım. Position ayarını oluşturalım. Position ayarı için toast nokta position top center kullanacağız. Position nokta top center diyorum. Otomatik olarak kapatılması için auto close dedim. bin beş yüz milisaniye olarak ayarlıyorum. Evet, buradan sonra tabi başarılı bir güncelleme işlemi gerçekleşti. Güncelleme işlemi gerçekleştikten sonra router nokta push diyorum ve ana sayfaya yönlendiriyorum. Tabi burayı return edebiliriz. Else anında da belge ekleme işlemleri çalışacak. Post belgemiz tarih, kullanıcı ad, avatar, kullanıcı I D belgelerini ekleyeceğiz. Güncelleme işleminde kullanıcı ad, avatar ve kullanıcı I D'yi değiştirmiyorduk. Evet, set post diyorum. Boşaltıyorum açıklama kısmını. Evet, şöyle bunları da alabiliriz. Şöyle kestim. Else içerisine alıyorum. Önce bir toastify oluşturalım.
Post oluşturuldu diyeceğim. Daha sonra da evet set post diyorum. Tekrardan yazalım. Açıklamayı boşalttık. Yönlendirme yapalım. Return router nokta push şöyle yönlensin. Evet, artık sayfamızı oluşturduk. Güncelleme işlemi için tıkladığımızda ikinci açıklama iki diyorum. Gönder dedim. Başarılı bir şekilde post oluşturuldu yazısı geldi. İkinci açıklama iki olarak buraya verimiz düştü. Şimdi Udemy hazıra baktığımızda evet, ikinci açıklama üç diyelim. Burada yeni bir veriymiş gibi oluşuyor. Yeni bir veri ekleniyor gibi. Evet, güncelleme ve ekleme işlemlerinde her iki işlem içinde ekleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunun nedenini bulalım ve düzeltelim. İleride bir hata olduğunda düzeltiriz dediğimiz bir kısım vardı. Önceki videolarda bunu açıklamadan geçmiştik. Şimdilik böyle yapalım. İleride hata olduğunda düzeltiriz demiştik. Bunu neden yaptık? Hem dikkatimizi buraya verelim hem de daha iyi konuları pekiştirelim diye. Şimdi önce hatayı bulmamız lazım. Hatayı bulmak için ben geliyorum. Buradaki return işlemlerini durduruyorum. Burada kalsın. Güncelleme işlemi için I D property'si var mı diye kontrol edeceğiz. Ardından burada da I D property'si varsa güncelleyecek. Has own property içerisine girmiyor. Else durumuna giriyor her durumda. Yani her durumda I D property'si olmuyor. Bir bakalım. Şimdi ben önce şöyle yapmak istiyorum. H bir ile, e, I D property'si olup olmadığını kontrol edeceğim. Eğer I D property'si yoksa yeni post ekle yazdıracağım. H bire I D property'si varsa post güncelle diyeceğim. Böylece I D property'sinin nerede olup olmadığını görebileceğiz. Süslü parantez açtım. Post nokta has own, evet, own property diyorum. I D'yi kontrol ediyorum. Soru işaretledim. I D varsa post güncelle yazsın. I D yoksa da yeni post ekle yazdıralım H bir üzerine.
Kontrol edelim. Şimdi post'a tıkladığımızda I D bilgisinin olmaması gerekiyor post sayfasına. Post güncelle yazdı. Tekrardan bir yeniliyorum. Post'a tıklıyoruz. Yeni post ekle. Dashboard'dan geldiğimizde de post güncelle yazması lazım. Burada input'ta bir değişiklik yaptığımızda H birin yeni post ekleye döndüğünü görüyoruz. Yani bu post use state içerisinde I D bilgisinin kaybolması demek. O yüzden biz buradaki değişikliği yaptığımızda I D bilgisi kayboluyor. Gönder dediğimizde de I D bilgisi olmadığı için else blokları çalışıyor. Peki I D bilgisini nasıl kaybedebiliriz? Value değişikliğinde text area'nın biz set post işlemi yapmıştık. Set post işlemi gerçekleştiğinde süslü parantez demiştik ve açıklama iki nokta üstü e nokta target nokta value demiştik. Set post postu direkt güncellemiş oluyor ve postun içerisinde sadece açıklama alanı kalıyor. Bu sorunu çözmek için diğer post verilerini de aynen aktarmak için separate post diyoruz. üç nokta post. Diğer alanlar aynı şekilde geliyor. Sadece açıklamayı değiştiriyoruz. Şimdi bakacak olursak post güncelle olarak tekrardan güncellendi. İçi, ikinci açıklama iki şeklinde değiştirdiğimizde şöyle kontrol edildi diyelim. Hala post güncelle yazıyor. Gönder dediğimizde de post güncellendi uyarısını verdi. İndeks sayfasına zaten yönlendirmeyi kay-, e, kaldırmıştık. Gördüğünüz gibi ikinci açıklama kontrol edildi dedi. İkinci açıklama diye ibare kalmadı. Şimdi ben tabii yaptığım işlemleri geri alacağım. İlk post kalsın. İkinci açıklamayı silelim. İkinci açıklama iki, ikinci açıklama beş, ikinci açıklama altı, ikinci açıklama altı, ikinci açıklama üçü siliyoruz. İki tane veri kalıyor burada. Post ekle dediğimde yeni post ekle oluyor. Güncelleme konusu hatası diyelim. Gönder diyelim. Postumuz oluşturuldu. Yönlendirme işlemini yaptığımızda da güncelleme konusu hatası şeklinde postumuz geliyor. Unutmadan yönlendirmeleri geri aktif hale getirelim.